Seda bizim hemşiremiz. Seda'ya da tüp mide ameliyatı yapmıştık. Ne kadar oldu Seda biz şimdi senin ameliyatını?
Ben ameliyat olalı 4 ay oldu hocam.
4 yıl oldu. Kaçla başlamıştık yola?
Aynen. 85'in üzerindeydim.
Şimdi kaç kilosun?
<laughs> Şimdi 62-63 o civarlardayım.
Boy ne kadar?
Boyum 1.67.
Yani neredeyse ideal kilona gelmişsin ama bir 6-7 kilo daha versen çok iyi olacak.
Evet. Tamam olacak. Evet.
Peki Seda, nasıl bir duygu? Hep hastalarımıza bakıyordun. Tüp mide ameliyatı olan hastaları inceliyordun.
Yani nasıl bir duygu?
Nasılmış? Hastaların yerinde sen oldun bakalım. Nasıl?
Evet.
Zor muymuş?
İlk çıktığımda ilk 1-2 saatim biraz ağrılı geçti, zor geçti. Ama bunun normal olacağını biliyordum. Yani ağrının normal olduğunu bildiğim için kendim o şekilde hazırlıklı geldim ameliyata. O güne hazırlamıştım. O yüzden bunun normal olduğunu tamamen bilerek bilincindeydim. Çok sıkıntı yaşamadım. Birkaç saat sonra kalkıp yürüdüğümde daha da rahatladım. O gün boyunca zaten bir sonraki günler hep rahat geçti.
Peki bu 4 ay nasıl geçti? 4 ayda hayatında neler değişti?
4 ayda hayatımda yeme beslenme düzenim değişti. Önce bir 15-20 gün sıvı beslenme diyetimiz oluyor zaten.
Hı.
Daha sonra püre dönemine geçiyoruz. Daha sonrasında katı döneme yavaş yavaş geçiyoruz. Mutlaka öğünlerimizi atlamamamız gerekiyor. Yoksa halsiz düşüyoruz.
Her şeyi yiyorsun değil mi şu an?
Her şeyi yiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama hiç yok.
Bulantı kusma yok ama porsiyonlar düşük.
Porsiyonlar az az, sık sık.
Evet.
O şekilde.
Kilo verdikten sonra hayatında hareketlerin arttı mı? Daha rahat çalışıyor musun?
Daha rahat çalışıyorum. En önemlisi bence özgüven. Özgüvenin yerine geliyor. Sağa sola dönerken, yürürken bile fark ediyor. Merdiven inip çıkarken fark ediliyor. Yani çalışma hayatımı etkilediğini düşünüyorum. Ben önceden daha isteksiz çalışıyordum bence. Kilo verdikten sonra özgüvenim yerine geldiği için daha istekli çalışıyorum.
Değil mi? Daha.
Her şey daha güzel.
Yok, her şey çok. Tamam.
<laughs> İyi ki varsınız hocam.
Çok teşekkür Yok, çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Sağ olasın.